Evet arkadaşlar, bugün sizlerle direkt başladık çünkü fazla vakit almayayım diye. Şimdi soralım. <clears throat>
Aa,
İşte gördüğünüz çiçek. Herhangi bir çiçek görürsem almam gerek. Hemen şunu alalım. İlk çiçeğimizi aldık.
merhaba Bihter. Kusura bakma, bu saatte rahatsız ediyorum.
Gidelim.
Rica ederim.
Şunu alalım.
Behrin'i soracaktım.
Çiçek.
Evde mi? Hayır, daha doğrusu dışarıdaydı, bilmiyorum.
Çiçek. Oh.
Pardon. Evden ara istersen. Hemen ararım, kusura bakma.
Herhangi bir tane daha ağaç kıralım şuradan.
Rica ederim. Bu sabah sporda gördüm onu.
Bir de şunu alalım.
Ayaküstü konuştuk. Anladım.
Ay.
Belki bir yerde buluşuruz seninle.
Ay dur.
Öyle de olsa insan arar.
Oğlum çok çiçek var.
Merak edeceğini tahmin etmez mi? Bilemiyorum. Behrin söz konusu olunca. Ama merak etme, eve ara sen.
Evet, bir de 2 dakikam var.
Öyle yaparım. Adnan Bey'e selam.
Hemen tabii mobizen'de 2 dakika sonra ev yapamazsam işte hemen yapmam gerek.
Söylerim tabii. Evet. Kızcağız telaşlanmış. Telefonuna cevap vermiyormuş.
Saklanıyordur
1 dakika olmuş bile. Hemen başlayalım.
Kavga etmişlerdir herhalde.
Gidelim gidelim gidelim.
Behrin de onu cezalandırıyordur artık.
Bakalım. 1 dakikayla ana. Evet. Olamaz. Çok az kaldı. Hemen şuralardan da kıralım. Hemen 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 hemen.
Bu akşam ben de fırsattan istifade yapacağım sayılır.
Kır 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 kır.
Bir kişi nöbetçi kalsın da Adnan Beyleri karşılasın.
Hemen şunları alalım.
Benim de uykum var.
Hayır, çok az kaldı.
Kakaoları götürüp uyuduğumdan da doğru yatağa.
El olunca yandık.
Peki sen hazırlanırsın bakalım.
60 dakika son kaldı, olamaz.
Tamam. İyi akşamlar. Ben Elif.
Ya evet arkadaşlar.
Behrin evde mi? Telefonuna ulaşamıyorum.
Maalesef kapatıyorum.